Geliyor bizim şeyimiz ne olur? Böyle yani kardeşim. Ee, budur yani. Doğal ne anlatsam bilemedim başka. Ben size işte bütün gerçekleri bütün çıplaklığıyla bütün çıplaklığıyla anlattım. Gerçekleri bütün çıplaklığıyla anlattım. Yapacak bir şey yok yani böyle. <laughs> Ee, gelmişler işte samurayla e, <laughs> biraz gözlerimde çekik azıcık var. E, gözlerimde çekiklik şeyden kalmış. Geçmişten kalmış. Öyle işte. Sırayla alfabenin harfleri Yahut A, B, C, Ç, D, F, G e, ne kadar harf varsa koymuşlar, bulamamışlar bir şey. O yüzden ben de diyorum ne diyebilirim? Bir gün herkes Toyota'ya binecek kardeş. Bir gün herkes Yamaha trompet çalacak. Bunlar, bunları hiç görmüyorsunuz. Bunları hep kaçırıyorsunuz. Ben size nerede büyük resmi gören, göremeyenler nerede? Şarkılarımda hep gizli mesajları koyuyorum. Hiç fark etmiyor musunuz mesela? Ee, bak görüyorsun değil mi? Görüyorsun değil mi? Maymun kral var kolumda. Bunlar hep, bunlar hep oradan almış. Ondan sonra mesela diyorum İçiban diyorum şarkıda. Keke bizi çal, bizi İçiban, İçiban ne demek? Japonca bak görmemiş. Yakalayamamışsın. Barış Manço da bizdendi. Barış Manço da bizim bizim cemiyettendi. Aynen, yapacak bir şey yok, bu işler böyle. Güneş güneş doğudan doğacak kardeşim. Güneşin güneşin halkıyız biz oç. Biz, oldu bize top diyenler de oldu. Beyaz bayrağın ortasında. Her şey demediklerini kalmadı. Biz ama yola çıktık. Bak bu Japon Japon güneşi parlıyor. Görüyorsun değil mi koçum benim? Görüyorsun değil mi koçum benim? İşte budur gerçekler. Gerçekler apaçık ortada. Gerçekler apaçık ortada koçum. Boyun eğeceksiniz bir kere. Bizim robotlarımız var oğlum. Biz Zeytinburnu çocuğuyuz hepimiz. Japonuz bir kere.
Akıllı adam diyorum. Ben de ikinci el katana pazarına gireyim diyorum. Ne bak dede mesleği demir döverik. Bir tane karate salonumuz vardı. Yeni mahallede karate salonu vardı. Battı. Pandemi geldi, battı. Orada işte şey yetiştiriyorduk. Orada militan yetiştiriyorduk. Japon Japon Terakkiperver Cemiyeti'ne. Uçan tekme, uçan tekme militan yetiştiriyorduk. Sonra işte yapacak bir şey yok. Korona, korona yedi. Korona da git şey yaptı, kapattı. Korona gelince onu da yapamadık. Ya. O yüzden işte tomodachiler, yani arkadaş demek. Ne desem şimdi, hiç görmüyorsunuz bunları. Anime şeyleri paylaşıyorum. Japonca konuşuyorum, hiç aklınıza gelmiyor. Sizleri kandırıyorum. Bir sürü böyle başka dillerle ama Japonca. Asıl olay Japonca'da koçum. O yüzden ben size bütün gerçekleri açıkça, apaçıkça anlattım. Gerçekler ortada. Ee, bunlar, bunlarla gelin bana arkadaşlar. Ben size, ben size söyledim. Ben size söyledim kardeşim. Yapacak bir şey yok. Böyle. O yüzden gördüğünüz gibi burası da aslında Ankara haritası zannediyorsunuz değil mi? Dikkatli bakarsanız Japonya'nın altında ada var. Biz oradan geliyoruz koçum. O sıfır altı değil o aslında. O da Japonca bir şey. Eski Japonca. Eski Japonca o ama oku, okuyamıyoruz artık. O eski Japonca olduğu için okunmuyor. Eski Japonca olduğu için onu bir gecede okuma, okuyam, okumayı bıraktığımız için onu okuyamadık. Ondan sonra öyle işte. Ben de şimdi Berlin sorumlusuyum burada. Ee, daha fazla Japon arkadaş var Türkiye'ye nazaran. Ee, bayağı var. Onlarla ramen dükkanı açtık bir tane. Sağ olsun iyi para getiriyor. Almanya korona döneminde korona da çok yardımcı oldu sağ olsun. Adeta koronayı yedik, içimizde erittik. Özümsedik, wasabiye bandık, yedik koçum. <laughs> Ondan sonra Zaten Çin'den çıktı. Bir gün orası da olacak belki. Yani gördüğünüz gibi gerçekler apaçık ortada. Gerçekler apaçık ee, ortada. Burada size gösteriyorum. Dedemin kaskı. Dedemin inşaatta çalışırken takardı. Kafasına dahta düşmesin diye o zamanlar şeydi. Yani iyi günlerdi tabii. Bunlar iyi günlerdi. Bunlar e, pes pes vardı ya, Pro Evolution Soccer'ı. Arkadaşlar derdi Sercan burada burada ne diyor derdi. Ben de derdim, anlatırdım, çevirirdim onlara. Öyle yani kardeşim işte artık bu şarkılarda bak size söyledim, bu sözlerde çok derin anlamlar gizli. Yani bunlara dikkat ederseniz içinden çok büyük büyük resimler çıkabilir. <laughs> Öyle işte. <laughs> Dedim ne yapıyorsunuz ya, manyaksınız diye bir bakayım dedim. Ben daha kafam daha güzel herhalde sizinkilerden. Açıklama yapıyorum. Bütün gerçekler işte ortada gördüğünüz gibi. Bütün, bütün çıplaklığıyla. Ay ay. <laughs> Ne diyeyim başka? Götür beni aya dedin, gidiyoruz. Kardeşim ben size dedim. Ben size demedim mi? Ben size ben size aya gidiyoruz demedim mi? Bunlar nasıl mümkün? Japon teknolojisiyle mümkün koçum. Akıl var, mantık var. Akıl var, mantık var. Herkes ayıksın. Herkes ayıksın. O dövmeleri nerede yaptırdın? Japonya'dan bizzat ustam geldi. Ahmet Usta. O da kendisi orada Maraş dondurma tezgahı var. Halbuki gizli, gizli ajanımız o bizim.
Anadolu'da işte bağımsız Japon devletini kurunca herkese Toshiba laptop. Daha bunlar, bak bunlar projeler, bunlar. Daha neler var. Ee, ne projelerimiz var koçum. Görmeniz lazım. Kanal İstanbul falan geç. Bak Samsun'dan aşağı gireceğim. Antalya'dan da yukarı çıkacağım. Nereye gider? Nereye gidiyorsun? Ankara. Kardeşim Ankara'ya deniz getireceğim. Bu ne sayesinde mümkün? Japon teknolojisi sayesinde. Nasıl olacak? Japon teknolojisi sayesinde olacak. Yukarıdan ineceksin aşağı aşağı in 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 aynen kanal kırşı in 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 aşağıdan da çık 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 çık. Yukarı Konya havzasından çık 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 çık. Çıktıktan sonra Ankara'ya deniz getireceğim. Ne olacak? Harika olacak. Eee Kavai Milli. <laughs> Eee, böyle işte kardeşim. Bizim e, amaçlarımız belli. Kime neye hizmet ettiğimiz apaçık ortada. İşte bu emmiye hizmet ediyoruz biz. Yakup Ağa'dır kendisi. Yakup Ağa çok büyük, çok büyük adamdı. Çok büyük adamdı. Yeşil de bastonu vardı. Kendisi ee, kendisi çok kıyak emmiydi. Yakup emmi, Yakup emmiye Yoda da derlerdi. Yoda emmi de dilleri dönmezdi. Yoda derlerdi. Yoda emmi çok çok kıyak adamdı Yoda emmi. Kılıcı vardı, kılıcını salladı mıydı üç dört adam biçerdi. Vallahi çok kuvvetli adamdı. Çok böyle şeyli adamdı. Tosun gibi adamdı. Boyu biraz kısaydı. Ben gibi. Onun da boyu kısaydı. O daha kısaydı ama. Ama uçar kaçardı biliyor musun? Dahla atardı. Çok fena. Çok fena adamdı. Biraz değişik konuşurdu. Tersten konuşurdu biliyor musun? Böyle nasıl konuşur? Değişik konuşurdu. Yani işte nasıl diyeyim? İngilizce konuşurdu.
Dirdi. Vallahi ben de unuttum la. Emminin sözlerini unuttum bir an gitti. Ama öyle işte. Sonra Jedi'lar vardı işte. Onlar da bizim emmilerdi işte. Onları da yediler. Sonra işte ne oldu işte, Akira Kurosawa vardı. Akira Kurosawa'yı da sürgün ettiler. Fransa'ya gitti. Cannes Film Ödülünü kazanmıştı Akira Kurosawa. Ona da öyle dedilerdi. Ona da hep böyle şey derlerdi. Arkasından hep böyle laf edilirdi. Öyle yani Akira Kurosawa'ya da yazık ettiler yani öyle. O da yani neyse ama başarılı, başarılı yönetmendir kendisi. Yoshida Brothers vardır bizim Kırşehirli. Çok güzel şamisen çalarlar. Onlar orada. Öyle yani işte kardeşim. Ee, amacımız belli. Buradan hakkımızdaki iddiaları e, hakkımızdaki iddiaları şey yapalım dedik. Gerçekliğe bütün çıplaklığıyla kavuşturdum. Bütün çıplaklığıyla e, açık seçik e, her şekilde anlattık. E, böyle işte yani kardeşim. Ghost of Tsushima'daki bizim hikayemizi anlatıyor zaten orada. Çok fena kan davası. İşte hep bu kan davası yüzünden olaylar geldi geldi geldi. Anadolu'nun ortasında bağımsız bir Japon devleti kurmaya kadar geldi. Arsa aldık. Balgat'ta bir tane art, arsa aldık. Ee, oraya tapınağımızı kurduk. Budist tapınağı, işte Zen, Zen tapınağı. Kafa işte kesip duruyoruz. O zamana kadar e, uzattıydık işte. Shimura dayı. Shimura dayıyla o da işte sanayide dükkan açtı. Japon parça satıyor. Böyle bütün işte böyle parayı böyle aklıyoruz. Parayı böyle aklıyoruz. Karaoke barımız var Kızılay'da. Konur Sokak'ta karaoke bar açtık bir tane. Ee, oralarda paraları aklıyoruz kardeşim. Dediğim gibi ikinci el PlayStation beş. Ee, bunları satıyoruz. Bu parayla Bu parayla yardım yapıyoruz. Bu parayla e, bütün bu paraları şeye aktarıyoruz. Zararlı cemiyetlere aktarıyoruz. E, oralardan da ara sıra bayağıdır maaşlar yatmadı. Bekliyoruz ama yatmıyor. Bizim bir tane Budist hoca vardı. Böyle herkes buna Buda Efendi, Buda Efendi diyordu. Bu Buda Efendi her yere adamlarını koymuş şerefsiz. Herkes kayırıyor ona buna. Biz dedik buna oğlum dedik. Bundan dedik. <laughs> Bu dedik bundan olursa olsa bu da olur dedik bundan. Bundan bir halt olmaz dedik neyse. Bunlar yok mu efendim? İşte Budizm gelecekte şey olacaktı. Neyse devam. Ondan sonra derken Buda Efendi bunların arası bozuldu. Bunların arası bozulunca bu da dedi ki lan dedi ne oluyor dedi, sen misin dedi, ben dedi zaten hani dedi bugüne kadar dedi şey olmuştuk dedi, takılıyorduk dedi, ne oldu dedi. Ondan sonra ne varsa kardeş man mınçıkaları neydi neleri varsa sal, mancınıkları saldılar üstümüze. Mancınıklar bilmem neler, Allah'ım panik kıyamet derken olay şeylere kadar geldi. Bugünlere kadar geldi. Hepimiz şey olduk. Ee, böyle kaldık. Açığa çıktı görüyor musun? Bütün bütün Japonluk şeylerimiz, planlar arada şeye kaldı. Neyse işte Balgat'taki tapınağımızda bakalım faaliyetlerimizi gerçekleştiriyoruz. Ee, dediğim gibi kardeşim bize katılın. Bize katılırsanız hepinize bir tane e, ucu ama şey değil, ucu keskin değil katana. Ucu keskin değil, kendinizi kesersiniz. Önce biraz e, önce biraz alıştırma yapın. Şöyle bir sallayın. E, bu katanalarla bu katanalarla şey yapacağız sonra. Keseceğiz. Önümüze geleni keseceğiz. Böyle bir şey planlıyoruz. Ee, böyle yani işte kardeş.
Bunlar yapacak bir şey yok. Bizim bizim şeyimiz de bu. Bizim yolumuz da bu yani kardeşim. Biz de bu yolun yolcusuyuz. Öyle yani. Dediğim gibi varsa PlayStation, bizim örgüte katılırsanız her türlü yardım bizden kardeş. PlayStation beş mi istiyorsun? Al sana PlayStation beş. Katana mı istiyorsun? Al sana katana bir tane verek. Altına Japon araba mı istiyorsun? Hangisinden istiyorsun kardeşim? Al sana bir tane. Al kardeşim. İstediğini al. Hepsi sana kurban olsun, feda olsun. Siz yeter ki gelin. Hepinize bir tane Nankatsu forması. Nankatsu forması giymek bizim için biliyorsun. Nankatsu forması giydim mi büyük Tsubasa vardı. Tsubasa çok ee, çok büyük bir emmiydi. Adeta liderimizdi Tsubasa. Ee, Nankatsu forması. Neyse geçen Nankatsu forması şey yaptım, giydim. Nankatsu formasını giydiğimi görünce bunlar demez mi? Vay sen, sen demezler mi? Sen bu Japon Jeomühendis Derneği jandarmaları J J J J C C Sen buradansın demezler mi? Vay dedim kardeşim dedim. Ben dedim bu Nankatsu formasını dedim. Ne yapacağım şimdi? Bir tane dedim acaba bunu çıkarıp Genzo Wakabayashi forması mı giysem dedim. Ne yapayım dedim. Hideyoshi Nakata vardı. Onun formayı giydim dedim. Bari Japonya forması giydim de laf etmesinler. Ya gördüğünüz gibi. Ee, bir gün hepiniz Japon olacaksınız oğlum. Kaçarınız yok. Gördüğünüz gibi buradan gördüğünüz gibi kardeşim bunları hiç, bu mesajları hiç görmüyorsunuz. Gidiyorsunuz saçma sapan şeyler yazıyorsunuz hakkımızda. Saçma sapan. Ne alakası var oğlum? Ne alakası var? Watashi wa dedim, konnichiwa dedim kardeşim ben. Yoroshiku onegaishimasu dedim sana, daha ne diyeyim? Daha ne diyeyim sana? Ee, öyle kardeşim işte.
<laughs> Böyle arkadaşlar, ee, bu gerçekleri söyleyelim. Bu gerçekleri anlatalım. Sağa sola yayalım. Bunları, bunları tweet atalım. Ee, herkes gerçekleri görsün. Öyle yani kardeşim. Dediğim gibi gelirsiniz. Japon Terakki Perver, Perver, Japon Terakki Perver Cemiyeti'ne gelirsiniz kardeşim. Ee, sizi orada her türlü biz ağırlarız. Budizm eğitimi tabi öncelikle e, Zen eğitiminden geçeceksiniz. Öyle olmaz. Ondan sonra her türlü bekleriz yani. Muhabbetler yaparız. Arada otururuz. Beraber meditasyon yaparız. Ee, böyle yani. İleri Budizm, ılımlı Budizm, siyasi Budizm. Budizm, Budizmi siya, siyaset mi? Yok. Siyasal Budizm kardeşim. Bizimkisi. Siyasal Budizmi e, yaşatmaya, yaydıra, yaydırmaya çalışan bir derneğiz. Radikal Budizm bizim işimiz değil kardeşim. Biz, biz öyle e, siyasal Budizm, gerçek Budizm bu değil ama kardeşim böyle olmaz. Buda'nın Türkçesi mesela Burhan demektir. Nedir? Burhan. Burhan Buda'nın Türkçesi demektir. Buradan da size bir genel kültür bilgisi vermiş olayım. Burhancılık yani. Burhan Altıntop. Bak mesajlar belli. Mesajların hepsi gizli. Bunlar subliminal mesajlar. Ama siz yanlış yerde arıyorsunuz. Bizim bizim bildiğiniz diğer şeylerle alakamız yok. Biz kardeşim başa Budizm gelecek. Başa Budizm gelecek kardeşim. Bu kadar basit. Ee, böyle işte. <laughs> Ya ben ne diyeyim ki şimdi, anlatayım. Sushi'li sohbet yapacağız kardeşim. Ee, aynen. Ben de ne yapayım işte, anca bu kadar saçmalayabilirim. Başka benden daha bu kadar. Daha ne kadar saçmalasam bilmiyorum. Ee, öyle yani. <laughs> Herkese buradan iyi geceler diyeyim. Hmm, ne diyeyim ki? Bırakın ben saçmalayayım. Ben saçmalarım kardeşim. Ama siz saçmalamayın. Ee, komiğime gidiyor çünkü benim de. Gülüyorum sonra. <laughs> Ee, aynen dediğim gibi haydi buradan size konbanwa diyorum. İyi geceler diyorum. Ee, bu da gelir bu da geçer diyorum. Üzülmeyin yani arkadaşlar. Ama olacak. Ee, kaçarınız yok. Japon bayrağını dikeceğiz. Japon bayrağını dikeceğiz. Yok, kaçarınız yok. Ama terasu heykeli yapacağız. Çankaya'da bir tane. Elinde katanayla. Ee, öyle dediğim gibi yaşasın. Yaşasın Japonya, yaşasın Japon Terakkiperver Cemiyeti. Ee, buradan Japon Terakkiperver Cemiyeti'ne, bu da bizim, bu da bizim işaretimiz. Japon Terakkiperver Cemiyeti işareti. Ee, öyle yani kardeş. Bekleriz dediğimiz gibi. Bizim örgütümüz budur. Tekrar söyleyeyim artık, daha kaç kere diyeceğim. Öyle. Her türlü ikinci el PlayStation çözeriz. Sıkıntı yok kardeşim. Kendinize iyi bakın. <laughs> Ben de saçmalıyım. Biraz da kendim, kendi kendime saçma.